Günaydın. Bugün Colmar'dayız. Şu an Colmar Meydanı'nda dolaşıyoruz. Böyle ilginç tatlı insanlar var. Hello. 1400'lerden kalan taşlar da var. Genel olarak tatlı bir şehir. Birazdan arka kameramdan her yeri göstereceğim. Ha, çok böyle muhteşem, kesin gelmeniz lazım diyebilir miyim? Bilmiyorum diyebilir miyim? Çünkü fazla boş şu an. Biz sabah 10'da geldik. Belki de ondandır, pazar günü. Ama genel olarak tatlı bir yapısı var. İyi seyirler.
İyi, ona razıyım.
Biraz böyle arka sokaklardan yürüdükten sonra şöyle bir yapı bizi karşılıyor. Umarım siz de görebiliyorsunuzdur. Birazcık tadilatta galiba. Genel olarak her yerde biraz tadilat vardı. Anlayamadım. Hani dün İsviçre'de de birkaç bölgede vardı. Bugün de biraz gördüğünüz gibi tadilat var. Hello. Yeniden Çüp'ün kanalındasınız maalesef. Şu an neredeyiz? Şu an Riquewihr'deyiz. Duvarlar var ve duvarların içine kurulmuş. Wow, wow, wow. Benim iyice Türkçem A1'e düştü. İngilizce konuşmaktan, <laughs> Türkçe konuşmamaktan. Ya bu taraflara baktığımızda mesela şehir iç tarafta kalıyor. Dış tarafa baktığımızda tamamen yeşillik. İşte yollar falan. Tabii ki yollar da çok geniş değil. Bir gidiş bir dönüşlü yollar. Ama genel olarak baktığımızda çok güzel bir yapısı var gibi. Toplamda bir yerden girip bir yerden çıktığımızda yaklaşık bir 5 dakika sürüyormuş. Ama bakacağız şimdi. Birazdan içeriği de göstereceğim size. Bu şekilde. Let's go. Şehrin içine giriş yaptık. Şu an bu şekilde ilerliyoruz. Sokaklar bu şekilde tatlı. Şöyle Hotel de Ville. Buradaki eski yapılar.
Beğendin mi anne? <laughs> Annem de İngilizceye geçti artık, evet demiyor hiç. Çok tatlı böyle küçük kafeler var. Bir şeyler içmek isterseniz. Böyle şarküteri işte ürünlerinin falan satıldığı, peynirlerin satıldığı, bardak falan isterseniz böyle tatlı hediyelik dükkanlar da var. Zaten bir 5 dakika sürüyor içeride yürümeniz demişti. Gerçekten de 5 dakika sonunda Saat Kulesi'nin oraya ulaştık. Birazcık yokuş. Onun için böyle nefes nefese kalmış olabilirim. Ama genel olarak çok eski yapılar. Zaten burada çok fazla insan yaşamıyormuş. 50 kişi falan burada yaşıyormuş. Restoranlar falan varmış. Turistik bir bölge yani. Makaronları falan deneyin demişlerdi. Buradan deneyebilirsiniz. Şöyle. Böyle şeylerle de gezebilirsiniz ama bence hiç gerek yok. Çok küçük bir yer çünkü. Yani biz böyle gittik geldik. 5-10 dakika sürüyor. Ara sokaklarına falan gittik. Ara sokaklarında falan kimse yoktu. Onun için video çekmedim. Ama güzel, tatlı bir yer. Kendi arabanızla gezin arkadaşlar. Hiç turla gelmeyin, değil mi anne?
Yes, evet.
<laughs> Evet, güneş aşırı yaktığı için bu şekilde bir toplamaya geçtim. Kötü görüntüsü kusura bakmayın. Neredeyiz? Ribeauville'deyiz. Ribeauville. Galiba öyleydi. Bilmiyorum. Doğrusunu yazarım şu köşeye. Oradan bakabilirsiniz. Burası da küçük güzel bir kasaba. Yine aynı şekilde aynı tarzda evler. Bence hiçbir şey yok. Değişiklik yok. Onun için burayı fotoğraflarla geçeceğim. Merhaba. Hala Küp'ün kanalındasınız. Hala izliyorsanız biz bugün şu an Strasbourg'dayız. Evlerin yapıları hala aynı. Hala Fransa'dayız. Onun için çok fazla bir değişiklik yok. Burası daha böyle güzel ve büyük. Öyle her yerde şeyleri de görebilirsiniz. Turistler fotoğraf çekiliyor. Biz de birazdan fotoğraf falan çekeceğiz. Galiba katedralin oraya kadar yürüyeceğiz. Daha sonrasında serbest zamanımız var. <laughs> YouTube'a koyacağım yalnız. Ondan sonra şikayet etmeyin beni. <laughs> Suratınız çıkacak. <laughs> Katedrali daha çok görmeye başladık. Şuradaki yoldan 3 dakika daha yürüyeceğiz ama şöyle buraları da göstermek istedim. Çok güzel bir atlı karınca var. Şurada böyle etrafı eski evlerle tatlı bir şekilde çevrilmiş bir yer Strasbourg. Evet, arayoldan geldik. Karşımızda duruyor. Buraya girişler ücretsizmiş arkadaşlar. Ben de birazdan içeriği de göstereceğim. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Gutenberg'deyiz. Şurada hemen katedrali görebiliyorsunuz. Buraya oturduk. Ben sebzeli bir şeyler istedim ama bildiğiniz güveç geldi. Annem tavuklu salata söyledi. Hello. Şu gördüğünüz kanallar eski Romalılardan kalmış. Şehri serinletmek için kullanılan bir şeymiş. Arkamda çok güzel bir katedral var. Her zamanki aynı gotik yine. Baktığımızda bu kanalları işte eskiden böyle mermer yaptıkları için sulama yoluyla böyle birazcık serinlesin diye şeyler, şehir onun için kullanılıyormuş. Biraz hala sıcak bu arada, bu tarihlerde gelmek istiyorsan. Katedralin hemen yan tarafında şöyle kırmızı ihtişamlı bir şey görüyorsunuz. Normalde eski zamanlarda halmiş fakat yandıktan sonra işte belediye binası yanmış. Önceden belediye binası bile olmuş. Her şey olmuş genel olarak. Yanında bir müze var. Burası bu şekilde. Katedralin birkaç tane girişi var galiba. Burada da çok tatlı.